Değerli üç T V T R izleyicileri, Geçmişin İzleri programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün Ödemiş'in büyük camilerinden birisinin avlusundayız. E, sizlere e, halk arasında Ulu Cami ve Bani Camisi olarak da adlandırılan e, büyük camiyi anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağız. E, Bani Camisi denmesinin sebebi Kabasakaloğlu Mehmet Ağa tarafından yaptırılmıştır. Camimiz bin altı yüz altmış beş tarihinde. E, o günkü defterlere e, Bani Camisi, Bani Şerif Camisi olarak geçtiğinden dolayı Bani Camisi denmiştir. E, Büyük Cami denmesinin sebebi Ödemiş'in e, bugün yer alan camilerin ilki ve en büyüğü olmasından dolayı Büyük Cami denmiştir. Diğer taraftan da Ulu Cami denmesinin sebebi ise e, bir şehir kurulurken yapılan ilk camiye de veya fethedilen yerlerdeki ilk yapılan camilere de e, Ulu Cami denmektedir. E, biz detaylı bilgileri camimizin içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağız. Camimizin içerisinde bulunmaktayız ve mihrabın önündeyiz. Mihrabımız on dokuzuncu yüzyıl mimari süsleme özelliklerini barındırmaktadır. Yarım daire içerisinde yer alan mihrap nişi her iki taraftan dilimli sütüncelerle yükselmiş ve sütünce başlıkları ise kenger yapraklarıyla düzenlenmiştir. Ana niş kemeri yani mihrap üzerindeki kemer, kalem işi bitkisel motifli pano, tepeliğin merkezinde aynalı bir besmele, besmeleyi çerçeveleyen kenger yapraklarıyla işlenmiş bir tepelik yer almaktadır. Mihrap nişinde yer alan kalem işi perde ise boyalı olup yakın tarihlidir, mimari bir özelliği de bulunmamaktadır.
Cami hariminde minberin önünde bulunmaktayız. Minberimiz ahşap bir minberdir. Minberimizin dekoratif bir tepeliği mevcuttur. Tepeliğin üstünde maşallah yazısı, onun altında da bir cuma ayeti yazmaktadır. Cuma ayeti Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü nüdinis salate min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi. Sadakallahul azim. Anlamı ise ey iman edenler, cuma namazı için çağrıldığınız zaman alışverişi bırakın, camiye koşun. Bu sizin için daha hayırlıdır ile bitmektedir. Camimizin ahşap tavanına gelince, ahşap desteklerle taşınan tavan uygulaması Anadolu'da en güzel örneklerini Selçuklu ve Beylikler döneminde vermiştir. Ulu Camimizin tavanında bulunan geçkiler, çıtalar ile süslenen ahşap tavanımız Gürcüzade Camii'nde de bulunmaktadır. Haremin tam ortasında avizenin asıldığı bölgede kare bir tavan uygulaması mevcuttur. Bu göbekte de geçkiler, geometrik desenler ile ahşap tavan süslenmiştir. Ödemiş'in ilk camii olarak bin altı yüz altmış beş tarihinde Tireli Kabasakaloğlu Mehmet Ağa tarafından yaptırılmıştır. Bir mescit olarak yaptırılmıştır. yüz otuz dokuz yıl sonra ikinci Mahmut zamanında Bıçakçızade Hacı Mustafa tarafından da bin sekiz yüz altı tarihinde tamir ettirilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında camimiz yanar. Kantarcı Mustafaoğlu Hacı Hüseyin tarafından bu tarihten sonra tekrar tamir ettirildiğini görmekteyiz. Caminin doğu tarafında bu tamirle ilgili bir kitabede mevcuttur. Bıçakçızade Hacı Mustafa bin sekiz yüz on dört yılında, yani camiyi yaptırdıktan yaklaşık on yıl sonra, sekiz on yıl sonra on üç şahit huzurunda dört bin altı yüz bire otuz iki nolu vakfiyeyi şahitler huzurunda Ödemiş Mahkemesi'ne tescil ettirmiştir.
Kadınlar mahfiline iki yandan çıkan merdivenlerle ulaşılır. Doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen bir alan oluşturmaktadır. Mahfil U şeklinde caminin içerisini dolanmaktadır ve etrafı da ahşap parmaklıklarla çevrilidir. Üst katta mihrap ekseninde yer alan çıkıntının altı çıtalarla oluşturulan ışınsal bir desenle doldurulmuştur. Kadınlar mahfilini taşıyan destekler ahşaptır. Ahşaplar sonradan sıvanmış birer yuvarlak kemerle birbirine bağlanmıştır. Bu kemerlerin sayısı on bir adettir. Camimizin hariminde iç kısmında tavanı tutan dört ana sütun bulunmaktadır. Ve yine camimizin alt katında ahşap on adet sütun, kadınlar mahfilini çevreleyen kısımda da yine bu sütunların çıkmalarından on tane daha vardır ve bu sütunlar ahşap olup üzeri daha sonradan sıva ile kapatılmıştır. Camimizin giriş kapısı yani taç kapı üzerinde bazı mimari özelliklerini sizlere anlatmak istiyorum. Taç kapı tamamen mermerdir. Basit silmelerle oluşturulmuştur. Taç kapı yan kenarları otuz santim yüksekliğinde kaide üzerinde yükselmektedir. Kaide dış kenarında ise baklava dilimli geometrik motifler işlenmiş, İçine de beş kollu taç yapraklı çiçekler yerleştirilmiştir. Son cemaat yeri orta kemeri önünde dışa taşkın, ahşap tavanlı iki devşirme taş sütun üzerinde oturan bir bölüm bulunur. Ahşap tavan çakma çıtalarla oluşturulmuş, iç içe baklava dilimlerinden oluşur. Bu bölümün doğusunda üç, batısında ise dört yuvarlak kemer avluya açılmaktadır. Son cemaat yeri tavanı üzeri sıvalı dokuz ahşap destek tarafından taşınmaktadır. Kuzeyde cami girişinin iki yanında alt sırada dört pencere, iki pencere arasında çeyrek küre kavsaralı birer mihrap nişi yer alır. Üst sırada ise üçerden altı pencere bulunmaktadır.
Giriş kapısının üzerinde bulunan mükebbireye gelince, mükebbire dıştan sıvalıdır. İçteki sıvalı duvarda Arap harfleriyle Ahmet, Mehmet, Halil, Hasan, Ali isimleriyle matematiksel işlemlerin yapıldığı rakamlar ve çeşitli tarihler yazılıdır. Burada yazılı bulunan en eski tarih bin sekiz yüz yetmiş bir tarihlidir. Camimizin avlusunda bulunmaktayız. <clears throat> Büyük Cami'nin avlusunda bir zamanlar Rüştiye Mektebi bulunmaktaydı. Ee, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bin dokuz yüz otuz beş yılında Doktor Mustafa Bengisu'nun belediye başkanlığı zamanında caminin avlusunda yer alan Rüştiye Mektebi kaldırılmıştır. Sonra e, camimizin çeşmelerini yaptıran Kiraz'ın Karaman köyünden Hacı Osman Orhan camimizin çeşmelerini yaptırmıştır. Camimizin seramiklerini ise ve e, döşemelerini ise yine Kiraz'ın Yağlar köyünden Şükrü Bey tarafından bin dokuz yüz elli yıllarında yapılmıştır. Caminin kıble tarafında dokuz konsol üzerinde iki katlı on altı pencereli caminin duvarına yapıştırılmış, taştan yapılmış bir kuş sarayı bulunmaktadır. bin sekiz yüz elli altı yılında yapılan esaslı tamirat esnasında bu kuş sarayının buraya konulduğu sanılmaktadır. Taş boyalı olup on dokuzuncu yüzyıl mimari özelliklerini taşımaktadır. Batı cephesi güney köşesinde saçak altında mermer bir kitabe yer almaktadır. İki satırdan oluşan mermer kitabenin üst kısmında maşallah yazısı, altta ise besmele yer almaktadır. Yazılar sülüs yazı ile yazılmıştır. Yazıların çevresi bitkisel motiflerle süslenmiştir. Camimizin doğu tarafında bulunuyoruz. Burası Enstitü Caddesi'dir. bin dokuz yüz elli yılında yol çalışmaları sırasında camimizin, camimizin doğu tarafında bulunan, e, kapısının merdivenleri, e, buradan alınmış, iptal edilmiş. Camimizin doğu kapısı, e, bir büyük bir pencereye dönüştürülmüştür.
Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz elli altı yılında bu camimizin bu bölümünde bu pencere kanatlarını taktıran ve bu yapılan tamiratı anlatan bir kitabe görmekteyiz. Bu kitabede şöyle yazmaktadır. Bab-ı Şark'a kanat taktı Tekelizade Hacı Hasan, Badel Ehrak yani yangından sonra tamir etti damadı Süleyman. yirmi üç Ramazan bin iki yüz yetmiş iki yani miladi bin sekiz yüz elli altı yılında bu kitabe buraya konulmuştur. Değerli izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yeni bir programda buluşmak üzere, hoşça kalın.